isonem Thermal Paint, boya gibi uygulanabilen, boya gibi renkli talep edebileceğiniz, boya yapabilen herkesin uygulayabileceği yeni nesil bir üründür. En etkin, en akılcı, en hızlı uygulanabilen ekonomik ısı yalıtım sistemidir. isonem Thermal Paint yüksek performanslıdır ve aynı zamanda düşük ısı iletkenlik değerine sahiptir. İç ve dış cephelerde ısı ve su yalıtımı sağlayan elastomerik reçine esaslı özel bir kaplamadır. NASA tarafından Uzay Shuttle programı çerçevesinde geliştirilmiş seramik mikrokürecikler içermektedir. isonem Thermal Paint dış cephede metrekarede bir litre kullanıldığında radyan ısıyı tekrar dışarı yansıtarak, iç cephede duvar ve tavanlarda metrekarede yarım litre kullanıldığında ise içeride oluşan radyan ısıyı tekrar içeri yansıtarak yüzde kırka kadar ısı ve enerji tasarrufu sağlamaktadır. Isı yalıtım özelliğine ilave olarak yüzde üç yüz elastikiyet, yüksek buhar difüzyonu ve B iki sınıfı geç tutuşurluk ve yanmazlık özelliğine sahiptir. Ayrıca bin hertz üzerinde beş desibel ses yalıtımı sağlar. Radyan ısıyı yansıtma yüzdesi yüzde seksen yedi, ısı iletkenlik lambda değeri sıfır virgül sıfır iki yüz otuz üçtür.